7,7 büyüklüğünde deprem oldu. Şu anda görüntüleri izliyorsunuz. Gelen son dakika haberlerine göre Güneydoğu Asya ülkesi Myanmar'da 7,7 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Deprem Çin'in güneybatısında ve Tayland'da hissedildi. Evet, görebiliyoruz şu anda 7,7 şiddetindeki bir deprem. Gerçekten yıkma gücü olan bir deprem, öyle değil mi? Yani rakam olarak 7,7, 6.4'lük ikinci bir depremden söz ediliyor efendim. Evet, Güneydoğu Asya ülkesi Myanmar'da 7,7 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi.
Evet, görüntüler ekranlara geliyor. Tabii bu depremlerin ardından biz neyi konuşuyoruz genelde? Bir tsunami riski olur mu? Bunu konuşuyoruz.
Evet.
Diğer taraftan da şunu söyleyelim. Evet, depremin büyüklüğü yüksek, 7.7.
Yüksek. Hı hı.
Ama baktığımızda yüzeye de yakın gerçekleştiğini de görüyoruz. Çünkü 11 kilometre derinlikte yaşanan bir deprem olduğunu söyleyelim.
Evet.
Çin ve Tayland'da da hissedildiğinden söz edelim sevgili izleyiciler. Bazı binaların yıkıldığı bilgisi de var. Bu arada tabii ki hem şu anda ekranlarda gördüğünüz görüntüler İhlas Haber Ajansı'nın hem de sosyal medyaya yansıyan görüntüler facianın büyüklüğünü gözler önüne seriyor. Şunu hemen söyleyelim. Tayland Başbakanı güçlü depremin ardından acil toplantı yapılacağını duyurdu. Bu önemli bir bilgi. Almanya'nın GFZ Bilimleri Merkezi, Yer Bilimleri Merkezi geçici raporlara göre öğle saatlerinde meydana gelen sarsıntının 10 kilometre derinliğinde olduğunu söyledi. Çünkü şöyle söyleyelim, yüzeye yakın bir nokta, biz az önce 11 kilometre dedik ama deprem bölgesinden ne kadar uzaktaysanız ölçüm sonucu çok daha sağlıklı oluyor.
Korkunç bir şey olay değil mi? Yakınsa.
Almanya'dan gelen veri 10 kilometre derinlikte olduğunu söylüyor.
Ve köprünün yıkılmış, o çok üzücü. Demin gördüğümüz köprünün yıkıldığını söylüyorlar efendim.
Evet.
Gökdelenler buradan sonsuzluk havuzları taşmış. Demek ki ölçütü ya da geri dönüşü sonuçları kötü olacak. Onu gösteriyor.
Ve şunu da hemen söyleyelim. Yani şu anda can ve mal kaybına ilişkin bir bilgi yok. Onu hemen sizlerle paylaşalım.
Yok, evet.
Bir de ilk depremden yaklaşık 12 dakika sonra ikinci bir deprem meydana geldi.
Evet.
Onun da büyüklüğünün altının üzerinde olduğu bilgisi paylaşıldı. Bunu da ifade etmiş olalım. Tabii ki depremin hemen ardından biz öncelikle artçıların büyüklüğünün yüksek olduğunu görüyoruz. İşte ikinci deprem bağımsız bir deprem mi yoksa artçıları mı artık şu anda meydana geliyor onu bilemiyoruz. Çünkü çok sıcak bir gelişme sevgili izleyiciler, ama şiddetinin çok büyük olduğu bir depremden söz edelim. Yeni görüntüler şu anda ekranlarınıza geliyor. Şehir merkezinden görüntüler bunlar.
Evet, 10 kilometre derinlikte meydana gelmiş efendim.
Evet.
Sarsıntının yerel saatle 12.50'de Sagaing kentinin 16 kilometre kuzeybatısında 10 kilometre derinlikte meydana geldiği belirtilmiş. Vatandaşlar büyük panik yaşamışlar. Görüyorsunuz görüntüleri. Savaşla yangın yerine dönen ülkede depremin etkilerine ilişkin henüz bir açıklama yapılmazken Tayland'ın başkenti Bangkok'ta halk yüksek binalardan kendilerini panikle dışarı attı haberi var ve Ava Köprüsü çöktü. Mandalay kentindeki ikonik Ava Köprüsü depremin etkisiyle Irrawaddy nehrine çökerken vatandaşlar sarsıntıların havuzlardan su sıçratacak kadar güçlü olduğunu söylüyor. Ben Tayland'da o köprüyü görmüştüm, biliyor musun? Çok ikonik bir köprü, sen de görmüştün.
Evet, ben de görmüştüm. Evet, evet.
Ne yazık ki köprünün bir kısmı çökmüş efendim. 7,7. Oo, eyvah, eyvah, eyvah. Evet, korkunç.
Kaçışma anlarına ilişkin görüntüler ekranlarda. Bina galiba inşaat halinde bizim buradan gözlemlediğimiz kadarıyla ve o sarsıntının şiddetiyle çok büyük bir gürültüyle çöküyor.
Evet.
Hemen çevresinde baretli işçiler var. Ya umuyoruz ki o dakikalar itibariyle bu binada kimse olmasın.
12:50, evet.
Şu an öğle saatleri yaşanıyor.
Öğle saatleri.
13 olduğunu söyleyelim saatlerin ve saatler 12'yi gösterdiğinde bu depremin meydana geldiği bilgisi de Almanya Yer Bilimleri Merkezi'nden geçilmişti. Yerin 10 kilometre derinliğinde meydana gelen bir deprem olduğunu söylemişti.